Yakışıklı bir abimiz kaslı kollarıyla en yeni ayakkabısının bağcıklarını bağlarken her zaman bakımlı elleri ve İskandinav tarzı eviyle bizi bizden alan ablamız o soft renkli aynasının karşısında en yeni şalını bağlıyor. Muhafazakarından sekülerine her güzel kardeşimizin tavsiyesi başımız üzere. Ama hani o da bir yere kadar. Her yeni gün dünden daha iyi olanın üretildiğine inandık. Markalarla bezenmiş sanal dünyada herkesin olmazsa olmazım diyerek pazarladığı bir ürünü var. Ne hikmetse bu abilerimiz ve ablalarımız daha önceki tavsiyelerimi unutun diyerek her gün yeni bir nemlendirici, yeni bir saç bakım kremi falan tavsiye ediyor. Bu da bir iş sonuçta diyebiliriz. Ancak bu iş en iyi markaların havada uçuştuğu ve birbirleriyle asla çatışmadığı bu iş tazecik zihinleri öyle meşgul ediyor ki alınması zorunlu olarak algılanan ürünler evlerde huzursuzluğa yol açıyor. Bugün pek çok ailenin yemek saatini, film keyfini, gezme hevesini alınması gereken o montlar, o çantalar, o ceketler, hele de o ayakkabılar bozguna uğratıyor. Asgari ücretle kira, fatura ve gıda ödemeye çalışan, üstüne okul masrafları için çalıştıkça çalışan anne babalar illa alınması gereken o ürün için ne yapacağını bilmiyor. Canımız gençler, canımız çocuklar. İnanın sizi bir ayakkabı, bir kıyafet uğruna sevecek olanlar en ufak hatanızda sizi ilk terk edecek olanlardır. Bir marka ile kazanacağınız popülerlik en ufak hatanızda linçlerle karşılık bulacaktır. O ayakkabıyı giymediğiniz, o çantayı takmadığınız için sizi kınayanlar zaten size saygı duymayan ve asla duymayacak olanlar. Bırakın ortamda vitrin görmek isteyenlerin kendisi vitrin olsun. Biz her şeyden kıymetli olan çocuklarımızı, güzel kardeşlerimizi sadece şahsiyetleriyle görmek istiyoruz. Geleceğe bir iz bırakacak olanlar, üzerlerindeki kıyafetin ederini düşünenler değil, kalplerinde ve hafızalarında ne taşıdıklarına dikkat edenlerdir.